Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kanal tanıtımı olarak karşınızdayım arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Attila RüzgarEmir, Rüzgar Emir'in kanalını tanıtacağım. O benim arkadaşım, abisiyim. Abisiyim de arkadaşız biz. Ama abisiyim ben onun. Arkadaşlar, yani videolardan bizi görürsünüz yani. Rüzgar Emir'le iki tane video çektik. İlk önce arkadaşlar hakkında'ya bakıyoruz. Hmm. Hakkında RüzgarEmir yirmi sekiz Kasım iki bin on dokuz tarihinde katıldı. Kaç görüntülemesi var? Kaç toplamda izlenmesi var? iki yüz elli izlenmesi var. iki yüz elli görüntüleme var. Arkadaşlar. Kanallardayız ama. Tabii ki o bana abone oldu, ben de ona oldum. Arkadaşlar. Videolarda böyle videoları var. Ve bir abonesi olarak videoları var. Bugünkü videomuz kanal tanıtımı olarak bu kadardı arkadaşlar. Diğer kanal tanıtımı olarak videolardan görüşürüz. Bay bay.